Evet gençler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alkışlar sizler için gelsin. Evet, burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan olmayan, tabii abone olursanız sevinirim. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Ne diyeceğiz? Üslü ifadelerde temel kavramları hallettik. Orta seviye soruları hallettik. Şimdi sıraya ne geldi? Zor seviye sorular. Bu zor seviye sorular aslında çok zor değil değerli arkadaşlar. Tam böyle L G S kıvamında, kıvamında tam böyle sınavda çıkabilecek tarz, çok lezzetli.
Dünyanın en lezzetli soruları burada.
Burada.
Öyle, hmm, öyle lezzetli sorular ki böyle yediğiniz zaman tadına doyamayacaksınız ve beyninizde böyle patlamalar oluşabilecek gayet normal şeyler bunlar, tamam mı arkadaşlar? Asla korkmayın. Çıtır, çok lezzetli sorular. Belki benzerleri denemelerde, L G S'lerde karşılaşacaksınız. Şimdi ama sizlere tabii ki bir önerim var. Bu soruları gelin birlikte çözelim. E zaten birlikte çözmeyecek miyiz? Öyle değil. P D F'i aşağı iletiyorum. P D F'i aşağı bırakıyorum. Çıktısını alırsanız birlikte kalem oynatarak soruyu durduracaksınız. Ben diyeceğim ki hadi çözmeye çalışın. Orada çözerek ilerleyeceğiz. Çok kıymetli sorular birazdan sizlerle olacak. Ben matematik öğretmeni, konuşamadım. Ben matematik öğretmeni Ömer Ara. Tekrardan söylüyorum. Bu kanalı birlikte büyütüyoruz. Abone olup destek olursanız, çevrenizdeki arkadaşlarla paylaşırsanız çok sevinirim. Hazır mısınız? Kaleminiz, kağıdınız hazır mı? O halde silgiyi de belki lazım olur arkadaşlar. Ben de hemen cecik sorularımı hazırlayayım. Hop. Gelsin bakalım. Üslü ifadeler, zor seviye sorular yaptık. Evet. Gençler, başlıyoruz o halde. Gelsin ilk soru. Buyursunlar efendim. Hmm, gayet güzel bir soru sizlerle birlikte. Servet öğretmen. Bla bla bla. Buradaki en... Ha, durdur. Durdur soruyu. Soruyu durdur. Çözmeye çalış. Tamam mı? Sonra gel bakalım Ömer Hoca soruyu doğru mu çözmüş? Tamam mı? Önce kendini çözmeye çalış. Hadi bakalım. Geldin mi? Burada mısın? Başlayalım. Servet öğretmen bir oyun tasarlamış. Aynı olduğu anda alıp aynı olduğu anda şu tuşa basıyor. Aynı olduğu anda sayının küpünü alıyor.
Tamam. Farklı olduğu anda küçük olan sayı taban, büyük olan sayı da üsmüş değerli arkadaşlar. Farklı olduğu anda, tamam mı? O zaman peki aynı olan sayılar neler acaba? Hemen bakalım. Acaba aynı olan sayılar. Hemen bakalım. Bir iki var burada aynı olan. Başka gördüğünüz bir sayı var mı? A var hocam. Bir de eksi üç var. Başka aynı sayı ben göremedim. Peki aynı olduğu zaman ne yapacaktı? Sayının küpünü alacaktı değil mi? E bize soru ne diyor? En çok kaçtır diyor. Peki arkadaşlar eksi üçün küpü mü daha büyük bir sayı? ikinin küpü mü daha büyük bir sayı? Eksi üçün küpü nedir? Eksi yirmi yedidir. ikinin küpü sekizdir. Tabii ki bu daha büyük bir sayı. O zaman bunu alırız. Tamam mı? Anladık mı? Bu ilk maddeyi hallettik mi? Hallettik. Şimdi şunu aldık. Bunu almadık. Arkadaşlar. Gelelim ikinci maddeye. İkinci kural, ikinci madde ne diyorsanız söyleyebilirsiniz. Diyor ki farklı olduğunda küçük olan sayı taban, büyük olan sayı da üst. Şimdi bir sürü farklı var tabii ki. Öyle sayı, öyle bir sayı seçeceğiz ki, öyle iki tane farklı sayı seçeceğiz ki arkadaşlar küçük olan taban olacak, büyük olan üst olacak. Mümkün mertebede büyük bir sayı elde etmiş olacağız. Hmm. Hocam ikiyi buradan seçeriz, dördü buradan seçeriz. Tamam, iki üssü dört olur. Bu birinci ihtimal ama daha büyük bir şey yok mu? Yani iki üssü dört on altıdır. Tamam. Peki daha büyük? Hocam var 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 var. Bak şu andan itibaren de soruyu durdurup çözmeye devam edebilirsiniz. Tamam mı? Eksi dördün dördüncü kuvveti. Wow. Evet. Çünkü bunları biz parantezde düşünebiliriz. Değil mi? Parantezde düşünüyoruz zaten. Hocam bunu niye düşünmediniz? X de pozitif olduğu için. Yani bunu da böyle düşünebilirim. Eksi dördün dördüncü kuvveti. Oo, eksi dördün dördüncü kuvveti nedir değerli arkadaşlar? Pozitife döner değil mi? Yani aslında bunu ben şöyle düşünebilirim. dört üssü dört de düşünebilirim. Arkadaşlar. Değil mi? Evet. O zaman ne gelecek bu da? ikinin sekizinci kuvveti mi oldu? O zaman ben bunu tercih ediyorum. Evet. Birine eksi dört aldım. Diğerine dört aldım. Farklıysa ne olacaktı? Küçük olan taban, büyük olan üst. E süper. Birinci durumda ne elde ettik? iki üssü üç elde ettik. İkinci durumda ne elde ettik? iki üssü sekiz elde ettik. O halde iki üssü üç çarpı iki üssü sekiz ne gelecek değerli arkadaşlar? iki üssü on bir gelecek. Cevap Adana. Buradan Adana'ya selam olsun. A seçeneği diyenlere ne diyoruz? Vurdu ve gol oldu. Top filelerde.
Gelsin mi sıradaki soru? Hamsi kafalılar. Haydi bakalım. Soru iki. Durdur soruyu. Soruyu durdur. Çözmeye çalış. Sonra bak bakalım Ömer Hoca soruyu doğru mu çözmüş? Bakalım top filelerde olacak mı? Geldiniz mi? Burada mısınız? Haydi bakalım. Evet, seçeneklerden destek alacağız arkadaşlar bu soruda. Tamam mı? Seçeneklerden yardım alacağız soruyu çözerken. Ha. Ee, anlaşıldı. Tamam. Bla bla bla. Aslında bunların çok bir önemi yok. Şuradaki yazanların. Bu parkurun uzun kenarına paralel olan sarı çizgi üzerine bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri diyor ki K tribünü karşısından geçerken. Şimdi tam buradan da baş. Mesela burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. Bu sporcu. Burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. Tam şurada da olabilir. Tamam. Zaten burada ya da burada olabilir ya da bu arada. Tık tık tık. Bu sporcu buralarda olabilir. Tamam mı? Bu şekilde yorum yapıyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki öndeki sporcuyla arasında kırk altı metre mesafe vardır. Buna göre öndeki sporcunun konumu ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi uç noktalar çok kritik. Biz bunlara kritik noktalar deriz. Tamam mı? Önce kritik noktaları deneyelim. Şimdi tam şurada olmuş olsaydı bu sporcu. Önündeki sporcu ne kadar uzakta olacak? kırk altı metre. Acaba kırk altı metre nereye denk gelecek? Bir bakalım. Şimdi dört burada. üç üssü iki dokuzdur. dört üssü iki on altı. iki üssü üç sekiz. Hadi bunları bir toplayalım. dört, dokuz daha on üç. Şimdi dört, dokuz daha on üç. dört daha umarım yanlış toplamam. on yedi. Ee, on yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, otuz üç. Ee, dört daha otuz yedi, otuz yedi, sekiz daha kırk beş. O. Hatta bitiş çizgisini geçmiş bile. Buraya bak. Şurada olsa buraya kadar kırk beş arkadaşlar. Bu bizim kırk altı metreymiş. Şurada bir yerde. Bitiş çizgisini geçmiştir. Olabilir. Bakın bir ihtimal yok. Yani kesin olabilir. Tamam mı? Bu şurada olsaydı olurdu. Hadi diğer kritik noktayı deneyelim. Şurada olmuş olsaydı. Tam böyle burada. Tam orada başlıyor. Şimdi bir kere şurada otuz iki metre var mı? iki üssü beş, otuz iki. Şimdi otuz iki cepte. Artı. Umarım yine doğru. Artı dört. Ne oldu? otuz iki, otuz altı. dokuz daha. otuz altı, kırk beş. Yani bakın şurada olmuş olsaydı kırk beş. Şuraya kadar kırk beş zaten. Bakın. Şuraya kadar kırk beş. Burada hiçbir yerde olamaz diğer sporcu. Bu bir sporcu. Bu bir sporcu. Öndeki sporcu kesinlikle L'den sonra gelmek. Yani L ile M arasında bir yerde. Değil mi? Bunu anladınız mı? Şurada bir yerde. Yani L tribünün karşısındadır diye bir seçenek var. Hiç diğerlerine düşünmeye gerek yok. Burada olabiliyor muydu? Bakın bu diğer sporcu şurada falan olamaz ki. Niye? Ne diyor? K tribünü karşısından geçerken. O yüzden biz en fazla buradan başlatabiliriz. Tam şu noktadan başlatabiliriz. Buradan başlatmış, başlatmış olsak bile şuraya kadar bir ki kırk beş. O yüzden L'yi geçmiş oluyor. L tribünün karşısında olamaz. Böyle bir ihtimal yok. O zaman D diyenlere vurdu ve gol oldu diyoruz. Gelsin mi soru üç? Umarım güzel gidiyoruzdur. Arkadaşlar sizden ricam kalem oynatın. Kalem oynatın. Durdur soruyu. Kalem oynat. Sonra gel bakalım Ömer Hoca soruyu doğru mu çözmüş? Hadi geldin mi? Bak resim çizme diye bir olay var. İşte kalem oynatmak, resim çizmek. Yap abi bunu. Yap yani dört yüz metrelik bir yarış pisti. Hocam bu ne ya? Hep yarışıyoruz. Çiz abi bir tane dört yüz metrelik yarış pistini. Çiz. Ha, kendine göre. Tamam. Şuraya başlangıç de. Ne güzel çiz. Başlangıç. Tam şurası. Tamam. Burası toplamda ne kadarmış? Toplamda dört yüz metre. Süper. Diyor ki pistine başlangıç noktasına uzaklıkları ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel yerleştir. Hadi yerleştirelim. Pozitif diyor. iki üssü sıfır olmaz değil mi? Hocam sıfır pozitif değil ki. sıfır ne pozitif ne negatif. sıfır nötrdü. O yüzden iki üssü birden başlarız. Yani şu kadarlık mesafeye bir tane pist, pist nereden çıktı? Engel koyduk. iki üssü birlik. Tamam mı? Şimdi iki üssü bir, iki. Şimdi iki üssü iki, dört. Şimdi dörtlük mesafeye bir engel koyduk. Şurası da iki üssü yazalım üzerine. iki üssü bir, iki üssü. Ha. Anladın mı spoiler'ı? O zaman durdur yine çözmeye çalış. Şimdi iki üssü üçlüye koyduk. sekizdir. iki üssü üç, sekiz. Şunları bir hızlıca yazayım da. iki üssü dört, on altı, değil mi? iki üssü beş, otuz iki. iki üssü altı, altmış dört. iki üssü yedi, yüz yirmi sekiz. iki üssü sekiz, iki yüz elli altı. Ama iki üssü dokuz ne olacak? beş yüz on iki.
iki üssü dokuzluğa bir tane engel koyamayız. Çünkü en fazla dört yüz metre arkadaşlar. O zaman iki üssü üç yerleştirildi. iki üssü dört yerleştirildi. iki üssü beş yerleştirildi. iki üssü altı ya engel konuldu. iki üssü yediye engel konuldu. Ve iki üssü sekize engel konuldu. Bu kırmızılar engel, tamam mı arkadaşlar? Şu sondaki engel değil. Bu engel değil. Tamam mı? Şu kırmızılar engel. Bir daha söylüyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz tane engel var. Arkadaşlar sekiz engel. sekiz engel var. Bu da tamam mı? Süper. Şu aşağıyı temizliyorum. Gençler devam edelim. O halde sorumuzu çözmeye. Diyor ki sekiz atlet varmış. Atletin yarıştığı bir engelli koşusunda yarışmacılardan biri yirminci metrede. Şimdi, biri yirminci metre. yirminci metre neresi? otuz iki bu. Bu otuz ikidir. Bu on altı. Şurada bir yerde. Arkadaşlar. Bu bir yarışmacı. Diğeri ellinci metrede yarışı bırakıyor. otuz iki, şu altmış dört. O da burada bir yerde bıraktı. Şimdi sekiz koşucular. sekiz atletten, tamam mı? Şimdi o zaman atletlerin her birinin atladığı engel. Şimdi şu şurada bırakan kaç tane engelden atladı? bir, iki, üç, dört tane. Artı. Şu yani yirmi metrede bırakan dört engelden atladı. Peki elli metrede bırakan kaç engelden atladı? bir, iki, üç, dört, beş. Bunları hallettik mi? Geri kalan hepsi arkadaşlar yarışı tamamlamış. sekiz tane sporcu vardı. E geri kalan altısı da o zaman toplam sekiz engel yok muydu? Bu sekiz engelin hepsini geçmiş. altı kere sekizden kırk sekiz de oradan geldi mi? Hocam nereden geldi kırk sekiz? Bir daha söylüyorum. Şimdi iki tane sporcunun bulduk atladığı engelleri. Geri kalan altı tanesi. Çünkü toplam sekiz tane atlet oldu. Ha, altısı da tamamını geçmiş. altı kere sekizden kırk sekiz. O zaman ne olur? dört, beş daha. dokuz, kırk sekiz daha. Arkadaşlar toplamda elli yedi engel arkadaşlar atlamışlardır. A diyenlere vurdu ve gol oldu diyoruz. Bakın bunlar çok lezzetli sorular arkadaşlar. Umarım siz de bu lezzetin farkındasınızdır. O halde gelsin bakalım soru dört. Soru dört. Hmm, bu da güzel bir soru. Durdur abi. Durdur. Durdur, çözmeye çalış. Tamam. Sonra gel bakalım Ömer Hoca doğru mu çözmüş? Hocam paralar böyle dik dik üst üste nasıl konulmuş? Koymuşuz. Biz başarırız böyle üst üste koymayı. <laughs> Arkadaşlar paraları. Tamam mı? Şimdi ne biliyoruz? on kuruş değerindeki madeni paranın kalınlığı şu. Bakın burası on kuruş. Kalınlığı derken şundan bahsediyorum. Tamam mı? Aslında burada bir yanlış var, yanlışlık var. Bunları bu şekilde koymuyoruz, tamam mı? Üst üste. Şöyle diziyoruz. Yani şu görsel hatalı.
Bakın bu görsel kabul ettim. Görsel hatalı. Aslında şu şekilde üst üste koyuyoruz. Tamam mı? Siz öyle düşünün. Tamam, öyle olduğunu düşünün. Böyle bunlar sanki üst üsteymiş gibi düşünün. Bu görsel hatalı ama. Boş verin şimdi ama sorunun mantığı güzel. Tamam mı arkadaşlar? Bu açıklamayı yaptıktan sonra. Şimdi bunlar böyle tık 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 normal üst üste konuyor. Peki bunun bir tanesinin kalınlığı ne kadarmış? altı çarpı on üssü eksi ikiymiş. Değil mi? Burada kaç tane var? yirmi tane var arkadaşlar. Tamam, bu şekilde gösterilemez. Bir daha söylüyorum. O görseli o şekilde düşünün. Tamam. Evet. E yirmi tane olursa bir, önce şunu, çünkü bilimsel gösterim sorusu bu arkadaşlar. Bunu ben bir ondalık halde yazayım. Hmm, bu, bu bakın yüzde birler. Bu binde birler. Bu on binde birler. Değil mi? Şimdi yüzde birleri nasıl yaparız? Sıfır virgül, bu onda birlerdi, bu da yüzde birler. Şuradan başlıyor. altı, iki, beş, sıfır virgül sıfır arkadaşlar. Çünkü bakın şurada olsa altı çarpı on üç eksi bir, altı çarpı on üç eksi iki. Aynen öyle. Doğru yazdık. Bu bir daha söylüyorum. Şuna eşittir. Arkadaşlar bu bir tanesinin. Bana kaç tanesi lazım? yirmi tanesi lazım. yirmi tanesini bulursam ne olur? Buranın yüksekliğini bulmuş olurum. Tamam mı? O zaman çarpı yirmi. E hocam bu sorunun görseli, tam görseli hatalı canım, onu anlattım. Ona göre düşün. Bunu yirmi ile çarpacağım. Değil mi arkadaşlar? yirmi ile çarptığım zaman bir daha söylüyorum. Buranın tamamının yüksekliğini bulmuş olacak mıyım? Ha, anladım hocam soruyu dediğin an durdur, kendini çözmeye çalış. E bize bir tanesini soruyor. Bir tane elli kuruşu soruyor. Değil mi? Çünkü bu yükseklikler eşitmiş. Öyle diyor. O zaman tamamının bulsam. Mesela ben buranın yüksekliğini iki yüz bulsam. Bir tanesini bulmak için ne yaparsın? on tane olduğu için iki yüzü ona bölersin. Ha, işte bunu bir de gidip ona böleceğim değerli arkadaşlar. İşlemimiz bu. Çıkan sonucu bir de bilimsel olarak yazacaksınız. Tamam mı? Durdurun, bu işlemi çözmeye çalışın. Şimdi şurası ona bölündü bir. Burası ona bölündü iki. sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş ile ikiyi çarparsam ne olur değerli arkadaşlar? Ne olur? sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş ile ikiyi çarparsam bir sıfır virgül yüz yirmi beşi elde etmiş olurum. Aşağıda bir var zaten. Sadeleştirdik ya. Hocam bu yüz bir ne? Sadeleşti arkadaşlar. Tamam mı? Yukarıdaki iki ile sadeleşti. Pardon. on, yirmi ile sadeleşti. ona bölündü. iki, ona bölündü bir. Tamam. Şimdi sıfır, bir daha söylüyorum. sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beşi gidip iki ile çarparsak sıfır virgül yüz yirmi beş olur. Hocam nasıl oluyor? Uzun uzadıya çarparsın şurada. altı yüz yirmi beş ile ikiyi çarparsın. Sonra virgülden sonra kaç basamak olması gerekiyordu? O kuralı uygulayarak bulmuş olursun. Ama bu yetmedi. Tamam mı? Çünkü bunun bir de bilimsel gösterim halini istiyor. Neydi? Bir tane kaydırırız abi. Bir tane kaydırdık. bir virgül yirmi beş çarpı on üssü eksi bir olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Bu ne? Hep A, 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 A. Adana'ya yine buradan selam olsun dedik. Hep Adana mı? Ankara olsun, Ardahan olsun, Adıyaman olsun arkadaşlar. Afyon olsun. Evet, herkese selamlarımızı ilettik buradan. Gelsin mi son sorumuz? Evet, geldik son soruya. Buyursunlar efendim. Hayır. Çok zor değil. Durdur, soruyu çözmeye çalış. Hadi bakayım. Şimdi Tuğba öğretmen eş büyüklükteki altı kağıda. Bla bla bla. Bunları ikişerli gruplara ayırıyormuşuz. Tamam mı? Hmm, ne varmış? Bir de her gruptaki sayıların çarpımı birbiriyle eşit miymiş? Evet öyle. Her grup için eşit. O zaman bir kere bunların hepsinin çarpımı kaç olur? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Eksi beş, eksi altı, altı ile gitti. üç üssü on beş oldu. Şimdi çarpımı bunların hepsini çarptım. Arkadaşlar. Bunların hepsinin çarpımı üç üssü on beş oldu. Bu üç üssü on beşi üç tane gruba ayıracağım. O zaman bu da üç üssü beş, bu da üç üssü beş, bu da üç üssü beş olmalı. Çünkü bunların çarpımı tabanlar aynısı üstler toplanır. Anladınız mı? Ha, bu kadar basit. E, hocam durdur, yine çözmeye çalışabilirsin. Tamam mı? Şimdi o zaman üç üssü altı mesela şurada olsa. üç üssü altı ile neyi çarparsam üç üssü beş olur? Tabii ki üç üssü eksi bir. Evet, cevabımız bir dakika, aynı buton. Evet, cevabımız B seçeneği vurdu ve gol oldu dedik. Burada bitti ama diğerlerini merak ediyorsanız yapalım. Mesela şunları hallettik. Ee, burası üç üssü iki ile üç üssü üç olacak. Bunları hallettik. Burası da üç üssü on çarpı üç üssü eksi beş. Hani merak edenler için arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet. Birbirinden lezzetli beş soruyu da böylelikle tamamlamış olduk. Ve üslü ifadelerde zor soruları da hallettik arkadaşlar. Sırada kareköklü ifadeler var. Kareköklü ifadeler temel sorularla başlayacağız. Orta seviye, zor seviye. Tabii yandan da sizler için efsane lezzetli arkadaşlar motivasyon ve rehberlik videoları çekmeye çalışıyoruz. Emek veriyoruz. Evet. Başarılar diliyorum sizlere. Denemeler başladı. Hiç pes etmek yok. Tamam mı? Çalışmaya devam. Daha olayın başındayız arkadaşlar. Ne diyoruz? Başın düşünce dara, Ömer Ara'yı ara diyoruz. Evet. Ben size çok güveniyorum. Hedef yüzde bir videosu da gelecek. Birkaç gün içerisinde bu soruları da birlikte çöze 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 hedefimize ulaşmak için emek vereceğiz. Sizlerin yanındayım arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.